Sevgili seyircilerim, çöreklerimiz yeni fırından çıktı, yumuşacık, misler gibi kokular geliyor. Çayı demledim, sevdiklerimize buyurun sofraya diyoruz. Tüm detaylarıyla lütfen takipte kalın. Bu güzel çöreğin tarifi geliyor. Sevgili seyircilerim, efendim lor peynirli çöreğimiz için malzemeleri hemen sizlerle paylaşıyorum. 4,5 su bardağı unumuz var. Yaklaşık olarak 500 gramdan biraz fazla olabilir. Hemen bardağı açtım buradan. 2 su bardağı sütümüz var. Özür dilerim, 2 çay bardağı, 250 mililitre, 125 mililitrelik bardaklarıyla 1 yumurta, 2 tatlı kaşığı toz şeker, üzerinde haşhaş var. 1 paket instant maya. Yağlara geldiğimiz zaman kıymetli seyircilerim, yarım çay bardağına biraz fazla çiçek yağı, yarım çay bardağına yakında eritilmiş tereyağı var, lorumuz var ve efendim tuza ihtiyacımız var. 1 tatlı kaşığı tuz. Öncelikle neyle başlıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Mayayı eriteceğiz. <clears throat> Mayayı eritebilmek için kıymetli seyircilerim bardağı, şöyle su bardağını ılık sütü ılıttım. Çünkü havalar giderek soğuyor. Soğuk havalarda efendim performansın düşmemesi için hamur işlerinin ılık, sıcağa yakın olabilir. 1 çay bardağı süt, 1 paket instant maya, 2 tatlı kaşığı toz şekeri hemen buraya döküyorum. Döktükten sonra şimdi teknolojiden faydalanacağız. Erittiğimiz zaman performansı çok iyi oluyor kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Daldırıyor ve çalıştırıyorum. Bu efendim çırpıcı pille çalışıyor kıymetli seyircilerim. Böyle şeker, ondan sonra maya, sütü. Allah, fazla koymuşum, çok özür dilerim. Miktarını az koymam gerekiyormuş. Hızlı çeviriyor. Bu güzel çırpıcının linkini aşağıya bırakıyorum. Her eve lazım. Sevgili seyircilerim, şimdi mayamızı süt, şeker birlikte erittikten sonra bir tatlı kaşığı, çok dolu olmasın, tuzu veriyorum. 4,5 su bardağı un karıştırma kabının içerisinde. Hemen tuz ile unu karıştırıyorum. Ortasını açıyorum. Havuz şeklinde. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemizi çekelim. Yiyenlere şifa olsun diyelim. Bakın köpük köpük de oldu. Gayet de performansı güzel oluyor. Çünkü maya tam anlamıyla eridiğinde netice çok başarılı oluyor kıymetli seyircilerim. Şimdi buranın üzerine bakın eritilmiş tereyağı. Yarım çay bardağından biraz az. Yarım çay bardağı da olsa olur. Verin sevginizi. Efendim burada yarım çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı. Ege'deyseniz zeytinyağı koymanızda fayda var. Tabii bölgede bolca olduğundan dolayı söylüyorum. Bir yumurtanın akı içerisinde, sarısı da üzerinde yerini alacak. Aman yarabbim, bismillahirrahmanirrahim, heyecan yaptım. Bazen Yayın heyecanı olabiliyor kıymetli seyircilerim. Hemen buradakileri alıyorum. Ellerini sudan geçir aşçım. Sizlerin isteği üzerine efendim videolarımızı olabildiğince kısa tutmaya çalışıyoruz. Özen gösteriyoruz. Efendim ortadan başlıyoruz. Kıymetli seyircilerim, kulak memesi yumuşaklığında hiç su koymadan tamamen süt ile hazırlanmış bir efendim çörek hamuru hazırlıyoruz sizler için. Sevgili seyircilerim, hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. İçinde hiç su yok. Tamamen sütle hazırlanmış bir hamur. Evet, şimdi hamurumuzu hemen şöyle topluyorum. Sarı aşçım. Güzel, ne kadar iyi yoğrulursa o kadar güzel olur. Özleşmiş olur kıymetli seyircilerim. Şimdi havalar soğuk olduğu için ya kaloriferin yanına koyalım veya fırınınızı böyle 40 derece gibi ısıtın. Isıttıktan sonra oraya hemen kapatın. O sıcaklığıyla hızlı bir mayalanma olsun kıymetli seyircilerim. Gayet güzel, başarılı. Şimdi hemen buraya birazcık un serpiyorum. Önceki yoğurmuş olduğum kabımın içerisine tekrar hamuru alıyorum. Kıymetli seyircilerim, buranın üzerine birazcık un, streç film sarıyor. Sonrasında üzerine bir hemen güzel örtü kapatıyoruz. Battaniye kapatabilirsiniz. Ne kadar iyi mayalanırsa o kadar iyidir. Ortalama 1 saat mayalanıyor. Ben şimdi B planına geçeceğim fırınımı. Şu an 45-50 dereceye getirmişim. Hemen kapatıyorum. Fırını açıp bir kontrol edeyim. Çok güzel. Tam istediğimiz gibi böyle. Şu anda içerisi alaşçım. Şimdi fırında olunca o 1 saatlik süre kısalmış olacak inşallah. Kapağını kapatıyorum. Fırında kapatıyorum. O sıcaklığıyla mayalanıyor kıymetli seyircilerim. Lütfen kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Mayalanıyor özel bir çörek. Lorlu, yumuşacık. Çörek hamurumuz bakalım ne kadar mayalanmış kıymetli seyircilerim. 50 derecelik ısıtılmış fırında tam 1 saat sürdü. Arada fırını çalıştırdım. O sıcaklığı sürekli devam ettirdim. Bakın görüyor musunuz? Gayet güzel, başarılı bir hamur performansı çıktı ortaya. Hemen şimdi açma bölümüne geçiyorum. Canım benim, sen buraya gel. Evet efendim. Streç film burada bir nem ortamı sağlıyor. Naylon da kapatabilirsiniz. İşte güzel mayalanmış bir hamur görüyoruz. Hemen tezgaha biraz un serpiyorum. Kıymetli seyircilerim, bastırayım mı şöyle, ister misiniz? Sevgiyle bakın, görüyor musunuz?
İçeriye doğru gömülüyor. Efendim şimdi hemen hazırladığımız hamuru tezgahın üzerine alıyoruz. Kıymetli seyircilerim, burada bir toparlıyorum. Ondan sonra şeklini vermeye başlıyoruz. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Sıcacık bakın, insanın içini ısıtıyor. %50'si hamurun zemin bölümünde yer alacak. Kıymetli seyircilerim, diğer 6 tane bezeye keseceğiz burayı. Önce böyle ikiye kıymetli seyircilerim. Sonra şu bölümü 6'ya bölüyoruz. 4. Evet, 6 parçaya bölündü. Şimdi detaylarıyla devam ediyorum. Lütfen takipte kalın. Bakalım Oktay Usta nasıl bir çörek hazırlıyor. Sevgili seyircilerim, 30 santim çapında bir fırın tepsinin çapında efendim iki hamuru birleştirdim. Yani açtım. İki tane hamuru yarıyı ikiye böldükten sonra arasına lor koydum ki daha böyle güzel olsun. Hem sunum açısından hem tat açısından. Şimdi 6 tane bezeye bölmüştüm. Hemen 6 bezeyi alalım burada hamurun üzerine. Sevgiyle alıyoruz. Evet, şöyle aldıktan sonra buradaki eşit mesafelerin aman dikkat edelim burada. Tam hamurlar uç noktaya gelsin. İki hamurların birleştiği yerler. Canlarım gelir misiniz? Evet, geldiler. Bakın görüntü önce böyle oluyor. Şimdi devam ediyoruz sevgiyle. Şurada orta merkezden rulet yardımıyla hamurları kesiyorum şimdi kıymetli seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Çay saatlerinizin böyle favorisi olacak. Tadanlar tarafından gerçekten çok müthiş bir beğeni alacaksınız inşallah. Bakın bu aşamayı da kestim. Hemen şimdi kesmiş olduğum yerlerden üçgenleri tutuyorum. Getiriyorum. Şurada hamurun üstüne parmağımızla bastırıyoruz efendim. Bir daha yap aşçım. Evet efendim, bakın şöyle kıymetli seyircilerim. Hemen hızlı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Tam şuraya ortaya bastırıyoruz. Bastırdıktan sonra bakın önce görüntü bu şekilde oluyor kıymetli seyircilerim. Nasıl? Çöreğimizi beğendiniz mi? Şimdi buradan sonra da çay bardağının şu alt kısmı ile bastırıp genişleteceğiz. İçine de lor peyniri koyacağız. Ama lorunu koymadan önce genişletince yumurta sarısını sürüyorum. Lütfen takipte kalın. Sevgili seyircilerim, çöreğimizin detaylarını paylaştım. Bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıvrımı içeri doğru getirdikten sonra şöyle parmak uçlarıyla bastırıyoruz.
Sonrasında una batırdığımız 125 mililitre çay bardağının ters kısmı ile bastırıyorum. Şöyle bir çukur oluşturuyoruz bakın. Gördük mü çukuru? Hemen üzerine yumurtanın sarısına birazcık sıvı yağ koydum ve çırptıktan sonra hemen yumurtanın sarısını her yerine sürüyoruz kıymetli seyircim. Yumurta sarısını sürüyoruz. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine haşhaş serpeceğim. Haşhaş olur, çörek otu olur, susam olur. Allah ne verdiyse. Eldeki ve evdeki imkanları mutlaka değerlendirmek lazım. Canım benim, nereye kaçtın? Gel buraya, geldi. Evet. Daha henüz bakın lorunu koymadım. Hemen üzerine şöyle sevgiyle efendim haşhaştan serpiyorum kıymetli seyircilerim. Gayet güzel oldu. Bakın şöyle bir göstereyim ister misiniz kıymetli seyircilerim? Nasıl buldunuz? Başarılı mı? Başarılıysa lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum kıymetli seyircilerim. Çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak. Şimdi içerisine bakın, buradaki çukurların içerisine lorları dolduruyorum. Doldur aşçım şöyle. Dolduracağız. Ve biraz şöyle hafiften kaşık ile bastıralım ki mayalı bir hamur olduğu için yükselip peyniri dışarıya atmasın kıymetli seyircim. Böyle kaşığın ucuyla dikkatli bir şekilde dolduralım. Hepsini bu şekilde paylaştırıyorum. Tepsi mayası gelecek yarım saat. Seyircilerimiz sizlerden gelen yorumlarda Oktay Usta ne kadar mayalandı? 1 saat mayalandı efendim. Sorular gelmişler. Evet efendim. Bu şekilde hepsini dolduruyorum. Bir yarım saat daha mayalandırıyor. Ondan sonra da 180 derece fırının orta katında alt üst ayarda sevgiyle pişiriyoruz efendim. Çayı demleyelim. Demleyin çayları. Geliyor tarifler. Sevgili seyircilerim, saatimize bakıyoruz. Tam 20 dakika oldu. 180 derecede çöreklerimiz fırından geliyor. Aman ya Rabbi, bu nasıl bir güzellik. Subhanallah. Rabbim ne güzel nimetler veriyor kıymetli seyircilerim. Şöyle tüm açılarla görelim isterseniz. Çeviremedim, özür dilerim. Döndürmeye çalıştım. Efendim çayı demleyin demiştim. Çayları demlediniz mi kıymetli seyircilerim? Hemen çayı dolduruyorum. Hiç beklemeden sıcak sıcak lor peynirli güzel bir efendim çörek tarifi paylaştım sizlerle. Çay demlenmiş çayla birlikte ne de güzel gider. Çocuklarınızın beslenmelerine de koyabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlerle tarifler paylaşmaya çalışıyorum kıymetli seyircilerim. Sofralarınız bereketli olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum efendim. Kalın sağlıcakla.